Uyandım demek isterdim ama hiç uyumadım. Acaba hiç uyumadığımızda da ilaçlarımızı düzgün saatinde içmemiz gerekiyor mu? Tiroid hapını falan. Şeker hapını. 3 günde bu kadar su içtim. Günaydın. Bahçeye çıktım. Seninle ilgilenmiyorum. Babam yaptı. Ben boyadım. Boyalarımın kalitesine bakar mısınız? Birazdan oturup yakından çekeceğim. Ne istiyorsun? Nereye? Tavukları açtım. O tavuklar açılacak mı bilmiyorum. Açtık tavukları. Açtık oğlum. Merhaba, hoş geldiniz. Saat 6:44. Her gün bu saatte uyanırım. Fix, hiç şaşmaz. Söylerken bile inandırıcı değil. Umarım iyisinizdir. Ben henüz uyandım diyemem. Çünkü birazdan uyuyacağım muhtemelen. Uzun süredir video çekmemiştim. Ama bu gittim demek değil. Burası bir köy. Tahmin etmişsinizdir, tavukların kümesini açtım az önce. Babamlar buraya bir 5-6 sene önce taşındı.
Güzel bir köy. Bir dağın tepesinde. Güzel manzarası var. Sakin. Ben de ara ara gelip ziyaret ediyorum burayı. Burada kalıyorum. Kardeşlerim güzel olur diye burayı tercih ettim. Bir süredir video çekmiyorum çünkü iş üzerine yoğunum. Son cilt bakımı yaptım. Sonra yeni yüz taktırmam gerekti. Yeni yüzüm olana kadar bekledim tabii bir ay. Sosyoloji okumaya başladım. İlk dönemim çok iyi. Böyle bir ortalama göreceğimi düşünmemiştim. Ama oturdum sosyoloji çalışıyorum. 27 yaşında şunu söyleyebilirim ki hala felsefenin F'sine kafam basmıyor. Felsefe benim kapasitemi aşan bir şey. İşte sürekli insanlar karar falan değiştiriyor. Düşünce var. Böyle her şey soyut. Çok soyut. Ben daha böyle yani bu yeşildir. Bu bir banktır. Bu seviyedeyim. Ve şeyim yani felsefe bilgim. Düşünüyorum, o halde varım. Buradan daha sonrası yok. Olarak bu sosyolojinin ikinci dönemi, birinci sınıfın ikinci dönemi. Bugün son sınavıma gireceğim. Psikolojiye giriş. Belki bugün benimle birlikte olmak istersiniz. Bugünkü planım şöyle. Bence çayımı içtikten sonra birazcık psikolojiye giriş çalışarak uyurum. Sınavıma bu gece 12'ye kadar girebiliyorum. En büyük kardeşim birazdan kalkar. O genelde biyolojik saati güneşle aynı anda çalışmaya başlıyor. Birazdan şuradan bitebilir. Onun dersi var. Sonra kız kardeşimin dersi var. Muhtemelen onlar interneti kilitleyecekleri için öğleden sonra gibi sınava girmeyi düşünüyorum. Çok zaten 35 dakika sınav, çok vaktimi alacak bir şey değil. Sabah çalışmıştım ama uyuduğum için bir kısmını 2 ünitem falan kaldı. Bunları da çalışıp sınavıma gireceğim. Bitti.
Benim nezdimde doğuyorlar ama daha doğmadılar. Burası birinci kat. Yeni doğanlar. Bunlar daha bebek. Uyuyan civcivler. Evet. Burası da üst kat. Bunlar bir tık daha büyükler. Yani yaklaşık 3-4 gün falan daha büyükler herhalde. Bazıları bir hafta. Şu prenses. Ah, gel bakalım. Prenses. Erkek olabilir ama saçları böyle diye prenses adını takmış kız kardeşim. Gördüğünüz gibi burada bir kaos ortamı hakim. Boncuk. Şimdi saçlarımı, neydi bunun adı ya? Pirinç suyu sürdüm. Saçlarım uzasın. Bence bugün verimli bir gün geçirdik. İyi geceler. Merhaba. Artık yatma vakti geldi. Saat gece 2:10 var. Duşumu aldım. Kitabımı aldım. Yatacağım kitabımı okuyarak. Bilmiyorum nasıl bir video olacak. Sabah ne söyledim hiç hatırlamıyorum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Yaşlandım. Gel gel gel. Tavukları beraber açalım gel. Merhaba. Hoş geldiniz. Çok soğuk. Kedinin götü buradan panda suratına benziyor ve dedim ki oha artık uyumalısın, halüsinasyon görüyorsun, hemen göstereceğim. Sizce de buradan kedinin poposu. Aslında ben yokum. Bir daha felsefe okumayacağım. Kafesin kapağını açtım. Tavuklar buraya geldi. Kedilere verdiğim mamaları yiyorlar. Bu arada yokluğumda kendime dövme yaptım. Ayak bileklerime yaptım 2 tane. Handpoke set aldım.
Şurama şu çam ağacını yaptım. Bunu ben yaptım. Babam dövmelerimden hiç mutlu değil. Farkındaysanız güneşi doğuruyorum ve batırıyorum. Beğenirseniz lütfen beğen tuşuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Değil mi sakız? Değil mi Bubble? Şaka yaptım.